Evet arkadaşlar, dün yapılan danışma kurulu toplantısında, AKP Danışma Kurulu toplantısında Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili Sayın Milletvekili Özcan Ulupınar'ın ve İl Başkanı Hamdi Uçar'ın ilginç açıklamaları var. Ben buradan gündemi değerlendirmek, bu ilginç açıklamalara cevap vermek istiyorum sizin vasıtanızla. Arkadaşlar, Sayın Özcan Ulupınar AK Parti, AKP milletvekili, CHP suyu bulandırıyor diyor. Biz aylardan beri diyoruz ki Zonguldak'ta çok büyük su sorunu var. Suyu bulsak bulandıracağız ama maalesef hiçbir köyde, hiçbir beldede, Zonguldak'ın merkezinin dışında yakın, yani barajdan su alan, Zonçep'ten su alanların dışında büyük bir su sorunu var. Biz bunu aylardan beri konuşuyoruz. Su deyince Sayın Milletvekili bunu Zonguldak halkının dikkatine sunmak istedim. Hem bir espri vesilesi olsun istedim, hem de Zonguldak halkının dikkatine sunmak istedim. Geçen gün açıkladık. Arkamızdan yine AKP'li Zonguldak İl Genel Meclisi Meclis Başkanı gene Zonguldak'ın sorunlarıyla ilgili bilgi sahibi değiller, bilmedikleri için konuşuyorlar diye söyledi. Ben buradan bununla ilgili Zonguldak'ın sorunu, en büyük sorunu su ve yol ve yolsuzluk. Yani bu sorunları dile getirmek Cumhuriyet Halk Partisi ana muhalefet partisinin görevi. Biz bunları yapmak zorundayız. Biz bu değerlendirmeleri ortaya koymak zorundayız. Hamdi Bey de aynı AKP, aynı toplantıda Hamdi Bey de Sayın AKP İl Başkanı da siyaseti kaşar hale getiriyorlar dedi. Arkadaşlar, bir siyasetçi düşünün ki hiçbir yere aday olmadan 10 sene siyaset yapıyor. Ben bir senelik il başkanıyım. Hamdi Bey 10 seneden beri il başkanı. Ben miyim kaşar, Hamdi Bey mi kaşar? Sormak istiyorum. Zonguldak halkının da bu önemli hususu dikkatlerine sunmak istiyorum. Siyasette Zonguldak'ta bir kaşar varsa o da Hamdi Uçar'dır. Çünkü hiçbir yere aday olmadan, hiçbir yere aday olmadan, önüne hiçbir hedef koymadan, bizim için de MHP ilçe başkanı Gürkan Gülay belediye başkan adayı oldu dedi. Ben Halil Furat da herhalde belediye başkan adayı. Yani ben arkadaşımızın adaylığını buradan tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Ama ben şu anda önümüzdeki yerel seçimlerde hiçbir yere aday değilim. Ben partimi Zonguldak'ta birinci parti yapmak için işte Kilimli'deki arkadaşlarımızla, Kozlu'daki, Ereğli'deki, Alaplı'daki, bütün ilçelerdeki ve beldelerdeki arkadaşlarımızla omuz omuza çalışacağız. Bundan hiçbir şüphesi olmasın. Gerek AKP'lilerin gerek diğer siyasi partilerin. Cumhuriyet Halk Partisi birlik beraberlik içerisinde iki tane milletvekiliyle, 8 tane ilçesiyle, ilçe başkanıyla, beldelerin 17 tane beldesiyle dimdik, birbirine sımsıkı omuz omuza efendim dimdik sarılmış, birlik beraberlik içerisinde önümüzdeki yapılacak seçimlere hazırlanıyor. Ben hiç bu kısa vadede aday olmayı bir yere düşünmüyorum. Önümüzde, en azındaki önümüzdeki seçimlerde hiçbir yere aday olmayı düşünmüyorum. Ama ben tabii siyasette kaşar lafını konuştuğu için Hamdi Bey'e bu hatırlatmayı yapmak durumunda kaldım. Ben Özcan Bey'in de gerek Devrek'te gerek Zonguldak'ın diğer ilçelerinde seçilme kaybetme heyecanıyla, seçimi kaybetmenin efendim verdiği psikolojiyle her Cumhuriyet Halk Partisi'ne saldırdığını, kendi ilçe belediye başkanlarına saldırdığını, oradan hızını alamayarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne de saldırdığını görüyorum. Bu seçimleri kaybetmenin vermiş olduğu psikolojik etkiden kaynaklanan bir durum olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü kendi belediye başkan adayının içkisine, oyununa, oynadığı oyuna karışıyor. Bunlar despotik bir yapıda siyaset yapıyorlar. Genel başkanları da aynı, milletvekilleri de aynı, il başkanları da aynı. Yani insanların namazına, abdestine, efendim içtiklerine, yediklerine, ayranlarına, sularına, her şeyine karışıyorlar. Maalesef bunlar da bu bir kronik yapı haline geldi. Arkadaşlar su dedik. Geçen sefer İl Genel Meclis üyelerimizle beraber açıkladık. Dedik ki Zonguldak'ta 63 tane köye su gönderdik dedik. Bu toplu su gönderdiğimiz köyler, birer birer gönderdiğimiz köyleri buraya yazmadım, bu listeye yazmadım. 63 tane köye Zonguldak Belediyesi su göndermiş. Kendi belediyeleri de ayrı ayrı göndermiş. Karaman Belediyesi göndermiş, Elvan Pazarcık göndermiş, efendim Beycuma göndermiş. Kendi muhtesinde olan belediyeler de göndermiş. Özel idare de göndermiş. Ve 60 lira muhtarlardan su parası istiyorlar. Arkadaşlar, yani vatandaşın yüzünü yıkamaya suyu yok. Bunlar özel idare kanalıyla gönderdikleri her kamyon suda 60 lira para istiyorlar vatandaştan. Muhtarlar isyan ediyorlar. Ha, muhtarlar isyan ediyorlar da basının karşısına çıkınca bir şey mi söylüyorlar? İşte o mahalle baskısı, o iktidar baskısının vermiş olduğu baskı neticesinde açıklama yapamıyorlar. Açıklamalarını ama arkalarından neler konuştuğunu ben biliyorum. Muhtarlardan su parası istiyorlar. Muhtarların isyanlarını hep beraber yaşıyoruz Zonguldak'ta. Zonguldak Belediyesi gerek su konusunda gerek diğer konularda bütün köylerde hizmet yapmaya devam edecektir. Biz köylerimize her türlü yardımı, her türlü katkıyı yapmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar biz Zonguldak'ta Gümeli beldemiz var. Gümeli beldemizde çöp arabası yok. Geçen hükümetin aldığı bir kararla 150 tane çöp kamyonu Mısır'a hibe edildi. Ben buradan sesleniyorum. AKP'li yöneticiler, AKP'li milletvekilleri, biz CHP'li belediyeler de elimizden gelen gayretle yardım ediyoruz, destek veriyoruz diyorlar. Ben buradan soruyorum. Gümeli Belediye'mizde çöp arabası yok. Belediye başkanımız bütün milletvekillerini teker teker arayarak özellikle rica ediyor. Düşünebiliyor musun? Bir beldede çöp arabası yok. Çöpler dereye dökülüyor. Çünkü ulaştıracak çöpleri arıtma tesisine ulaştıracak, ana merkezlere getirecek kamyon yok. Kamyon olmadığı için çöpü dereye döküyorlar arkadaşlar. Ben buradan çok iyi hizmetler yaptığını iddia eden Sayın Milletvekili Özcan Ulupınar'a ve diğer milletvekillerine ve Zonguldak AKP İl Başkanı Hamdi Uçar'a sesleniyorum. Mısır'a 150 tane çöp kamyonu gönderiyorsunuz. Zonguldak'ta, Gümeli'de çöp kamyonu yok arkadaşlar. Arkadaşlar son günlerde çetesi kapatılmasıyla ilgili yaşanan süreçte TTK'nın yaşama şansının çetesi kapatılmasından sonra daha da zorlaşacağıyla ilgili bütün Zonguldak kamuoyunun ortak bir yargısı var. Biz de bu yargıya katılıyoruz. Zonguldak'ta kaçak ocak, yani ruhsatsız ocakların sorunu ortada. Taşeronların sorunu ortada. Bir de çetes kapatılırsa Zonguldak'ta kömürcülük bitme noktasına gelir. Zonguldak'ta kömürden ekmek yiyen dolaylı dolaysız 10-15 bin insan var. Ocaklarda çalışan insanlar var. Müteahhitte çalışan insanlar var. Kaçak ocaklarda çalışan insanlar var. Hükümetin 2 yıl gibi bir zaman geçmesine rağmen, 1,5-2 yıl gibi bir zaman geçmesine rağmen bu konuyla ilgili hiçbir şey yapmadığı, hiçbir gelişme kaydetmediği, gene ocakların bombalanmaya devam ettiği, gene kömür çıkartan insanların üzerine gidilecek ekmek parasını kazanma, nafakasını kazanma derdinde olan insanları sıkıştırarak, ocaklarını bombalayarak efendim onların ekmek yemesini, onların çoluk çocuğunu okula gönderecek rızkını kazanmasını onlara çok görüyorlar. Ben buradan Zonguldak halkına sesleniyorum. Bu AKP iktidarına oy veren kömürcü arkadaşlarım da var. Çetes çalışanları da var. Müteahhitler de var, iş adamları da var. Ben buradan sesleniyorum. Artık Zonguldak'ı Zerre-i miskat kadar düşünmeyen insanlara oy vermeyin arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi önümüzde 2014 yılının Mart ayında yapılacak seçimlerde her yerde iddiasını açıkça ortaya koyan bir parti. Gelin Cumhuriyet Halk Partisi'ne sahip çıkın. Zonguldak'ı gözden çıkartan iktidara bir ders verin. Biz de elimizden geleni sizin için yapalım. Evet arkadaşlar, kaçak ocakların durumu ortada. Çates, Zonguldak'ın çok büyük sorunu. Yani TTK'nın yaşamasıyla, ocakların yaşamasıyla ilgili en büyük sorun Çates. Çates sorun, kendisi de sorun. Yani biz iki günden beri, bir haftadan beri müthiş bir baca gazı salınımı var, kül salınımı var. Müthiş Çates bir yerden kapatılması diyoruz ama bir yerden de çevreye verdiği kirlilik dolayısıyla çok büyük sıkıntılar yaratmaya başladı. Gerek Eren Holding'in efendim santrali, gerekse Çates'in efendim baca salınımı, baca gazlarının salınımı ile ilgili çok büyük sorunlar yaşıyorlar. Çevreciler bu olaya tepki gösteriyorlar. Çates'in bir an önce ekonomik yapısının düzeltilmesi artı Zonguldak ekonomisine kazandırılması, özelleştirilecekse Zonguldak'taki iş adamlarına teklif edilerek verilmesini, Zonguldak'ın yaşaması adına çok büyük önem taşıdığını inanıyoruz. Biz Çates'le ilgili yapılacak bütün etkinliklerde Cumhuriyet Halk Partisi olarak Çates ile ilgili her türlü katkı vermeye hazırız. Bununla ilgili eylem koyulacaksa varız, her şeye varız. Yeter ki Çates satılmasın, satılsa da Zonguldaklı konsorsiyuma satılsın. Bunu bekliyoruz, bunu istiyoruz. Bununla ilgili eğer samimi duyguları varsa AKP iktidarının bununla ilgili samimiyetini ortaya koymasını istiyoruz. Evet arkadaşlar, gündem yoğun. Gündemi teker teker değerlendiriyoruz. Zonguldak'ta yaklaşan seçimler nedeniyle tabii bir heyecanlı siyasi atmosfer oluştu. Bu atmosfer Cumhuriyet Halk Partisi'nde de erken açıklamalar nedeniyle daha heyecanı yüksek bir trend yakaladı. Onun için Zonguldak'ta Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili çok değişik spekülasyonlar var. İlçelerimizde spekülasyonlar var. Bunlarla ilgili tabii bu siyasetin heyecanlı anlarında olan şeyler bunlar. Ama Zonguldak'ta ve ilçelerimizde partiyle ilgili hiçbir sıkıntının olmadığını, dolayısıyla her yerde seçime en etkin şekilde hazırlandığımızı söylemek istiyorum.
Partinin adını kullanarak bir takım yerlerde işte Zonguldak merkezde de böyle bir spekülasyon var. İşte partinin adayı şu olacak diye. Kesinlikle örgütlere sorulmadan hiçbir şey yapılmayacak arkadaşlar. Onun için yani şu Zonguldak'ta aday olacakmış, efendim ismi öne çıkıyormuş. Bunlar kesinlikle doğru şeyler değil. Biz ilçelerimizde, beldelerimizde, il örgütümüzde hep beraber oturacağız. Partilerimizde yapacağımız anketler neticesinde bunlara karar vereceğiz. Dolayısıyla yapılan spekülasyonların hiçbir tanesi doğru değildir. Yapılan değerlendirmelerin, bizim dışımızda yapılan değerlendirmelerin, milletvekillerimizin dışında yapılan değerlendirmelerimizin hiçbir tanesi doğru değildir. Parti kimsenin geçiş döneminde kullanacağı bir şey arz etmez. Herkes partiyle aday olacak insanlar varsa gelirler, partiye üye olurlar. Parti değerlendirmesini örgütüyle, kamuoyuyla, efendim üyeleriyle verir. Bununla ilgili ne yapılması gerekiyorsa parti yapmaya muktedirdir. Evet, bunu diyoruz. Zonguldak'ta bütün ilçelerde ve beldelerde ve merkez ilçede çalışmalarımıza devam ediyoruz. Seçimlerle ilgili, anketlerle ilgili çalışmalarımıza devam ediyoruz. Adaylarımız bireysel çalışmalara devam ediyor. Hiçbir sıkıntımız yok. Gayet olumlu çalışmalardan netice alacağımıza inanıyoruz. Arkadaşlar şu anda Zonguldak'ta Cumhuriyet Halk Partisi birlik beraberliğinin doruk noktasındadır. Hiçbir sıkıntımız, hiçbir kaygımız, derdimiz yoktur. Milletvekillerimizle, ilçe başkanlarımızla, il başkanımız hep beraber birlik beraberlik içerisinde yolumuza devam ediyoruz. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyoruz.